Tam Mısır'a huzur gelecek derken yapılacak iş mi bu? Halife Hazretlerinin sarayını yakmaya kalkışmışlar.
Olacak iş değil. Delirmişler.
Halifeye nasıl yaparlar?
Doğru söylersiniz. Bu işi yapanlar kimse kellelerini gitti say.
Ama bir dakika şimdi.
Vezirin adamları yapmış derler ama kime inanacağımıza şaşırdık.
Yahu ama kolay mı? Dün bir bugün iki. Hacı, nizamı sağlamak kolay mı? Değil, sen daha iyi biliyorsun. Yok, bu böyle olmaz. Bu işin müsebbibi kimse derhal bulunacak.
İnşallah.
Ha, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Öyle diyelim, iyi düşünelim, iyi olsun yahu.
İnşallah.
Güzel.
İnşallah.
Pazara ektiğim tohumlar boy vermeye başladı. Şimdi sıra vezir askerlerinde.
Vezir Hazretleri. Vezir Hazretleri.
Hayırdır Kadı Fazıl, bu ne telaş?
Bedevilerin arasına yerleştirdiğim hafiyelerden biri. Fena bir haber göndermiş. Kahire'nin dışında bir yere. Yüklü miktarda patlayıcı yerleştirmişler. Peyderpey alıp Kahire'nin başka yerlerine nakledeceklermiş. Bunlar Kahire'yi yakacak.
Meselenin fenalığı tahayyülümüzden de ötede Fazıl. Bizzat ben gideceğim bakmaya. Şehre dağıtılmadan müdahale etmemiz lazım. Halil, altları hazırlayın.
Zindana uğrayacağım demiştiniz. Yolunuzu gözlerler.
Dönünce uğrayacağım inşallah. Mesele mühim.
Emredersiniz vezirim.
Ne diyeceksen tez de Cevher.
Seninle konuştuğumuz vezir hazretlerinin kulağına giderse sonumuz olur.
Tamam ağalar. Sözü uzatmayacağım. Vezirin ordu kumandanı ve dahi mühim görevlerdeki beyleri zindanda. Selahaddin'in vezaretten düşmesi yakındır. Tabii sizin de desteğinizle. Hala Vezir Şaver'e bağlı olduğunuzu bilirim. Halife Hazretlerinden emir gelince harekete geçeceğiz.
Halife Hazretleri, Selahaddin Kahire dışına çıkmış.
Güzel. Hemen Selahaddin dönmeden adamlarının defterlerini dürün. Git ve kadının hükmünü yüzlerine oku. Bakalım Selahaddin döndüğünde adamlarını bulamayınca ne yapacak?
Öyle. Ne diye bizi buraya getirdiler? Ne çıkardılar meydana? Vezir Selahaddin mi geldi yoksa?
Yürüyün, yürüyün.
Hele. Bizi niye buraya getirdiniz? He? Durun hele. Ne diye çıkardınız biz buraya? Ne geldik meydana?
Anlarız şimdi.
Serdar-ı Azam Adsız Bey, Süvari Birliği Komutanı Urfalı Bey, Saray Okçu Birliği Başı Bozok Bey, Piyade Birliği Komutanı İdris Bey, Saray Muhafız Komutanı İbrahim Bey. Son olarak Saray Hazinedarı ve Baş Tahsildarı Karategin.
He?
Şehrin nizam ve insicamını bozmak, Halife Hazretleri'nin canına kast ve hazineyi gaspa teşebbüsten Mısır'dan sürgünlerine hükmedilmiştir.
Daha mahkeme kurulmadı. Ne vakit karar kıldınız? Zindana girdiğimizde vermişler kararı. Vezir Hazretleri'nin bundan haberi var mı?
Kadılar adalet işletirken kimseye haberdar etmeye mecbur değiller.
Olacak iş değil. Vezir Selahaddin buna asla müsaade etmez.
Hele! Vezir Selahaddin gelmeden bizi şuradan şuraya götüremezsiniz. Bu adalet değildir. Bu mesellettir.
Ağzından çıkana dikkat et. Yoksa sürgüne kalmaz, kellen gider.
Senin ağzını keserim. Gel, sen gel. Senin ağzını keserim. Senin ağzını keserim ha. Sen kimin kellesini? Gel hele gel.
Hükme ilaveten teşhir cezanız da var. Bu insanların aziz saydığı Mısır'ın Fatimi Devleti'nin gerçek sahibi olan Halife Hazretlerine karşı işlediğiniz cürmün bedeli budur. Hadi yürüyün.
Dur, dur tamam, tamam.
Hele ben sana edeceğim hele.
Allah'ım bir dinip durulmadı ortalık. Sen acı halimize.